Kırklı yaşlarında tutucu bir adam olan Cal Weaver'ın, Steve Carell, rüya şeklinde hayatı vardır, iyi bir işe, güzel bir eve, mükemmel küçüklere sahiptir ve lise aşkıyla evlidir. Fakat eşi Emily'nin, Julianne Moore, kendisini aldattığını ve boşanmak istediğini öğrendiğinde, mükemmel hayatı hızla tepetaklak olur. Günümüzün bekarlar dünyasında, onlarca senedir kimseyle flört etmemiş olan Cal, sudan çıkmış balığın canlı örneğidir. Boş olduğu akşamları mahalli bir barda tek başına somurtarak geçiren talihsiz adam, yakışıklı hovarda Jacob Palmer, Ryan Gosling tarafınca himayesine alınır. Cal'in eşini unutması ve hayatını yaşamaya başlamasını sağlama çabası içerisindeki Jacob, Cal'in gözünü önündeki seçeneklere açar, flörtçü kadınlar, erkeksi içkiler ve supercuts yahut da gapte bulunamayacak bir yoldam anlayışı. Cal ve Emily tamamen yanlış yerlerde olabilecek sevgiyi arayan yegane kişiler değildirler. Cal'in on üç yaşındaki oğlu Robbie, Vonah Bobo, on yedi yaşındaki çocuk bakıcısı Jessica'ya, Analeigh Tipton, aşıktır. Jessica ise Cal için yanıp tutuşmaktadır. Hatta Jacob'un her akşam yeni bir hanımda izlediği metot bile, en iyi repliklerini kullanmasına karşın Hannah'ya, Emma Stone, karşı yansız kalır. Jacob, Hannah'yı aklından bir türlü çıkaramamaktadır. Bunun nedeni bir ihtimalde onun Jacob'un profesyonelliğini ciddiye almayan ilk hanım olmasındandır. Kırklı yaşlarında tutucu bir adam olan Cal Weaver'ın, Steve Carell, rüya şeklinde hayatı vardır, iyi bir işe, güzel bir eve, mükemmel küçüklere sahiptir ve lise aşkıyla evlidir. Fakat eşi Emily'nin, Julianne Moore, kendisini aldattığını ve boşanmak istediğini öğrendiğinde, mükemmel hayatı hızla tepetaklak olur. Günümüzün bekarlar dünyasında, onlarca senedir kimseyle flört etmemiş olan Cal, sudan çıkmış balığın canlı örneğidir. Boş olduğu akşamları mahalli bir barda tek başına somurtarak geçiren talihsiz adam, yakışıklı hovarda Jacob Palmer, Ryan Gosling tarafınca himayesine alınır. Cal'in eşini unutması ve hayatını yaşamaya başlamasını